Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market on altı Ekim iki bin yirmi dört Çarşamba aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Alpina marka beyaz ankastre set geliyor. Satış fiyatı altı bin üç yüz lira olacak. Arzum Tea Blend çay makinesi bin üç yüz lira. Alpina Airfryer özellikli ankastre set yedi bin lira. Bebek yorganı yüz kırk dokuz lira. Anne yanı bebek yatağı üç yüz dokuz lira. Bebek nevresim seti yüz doksan dokuz lira. Bebek lastikli çarşaf yetmiş lira. Askılı organizer beş bölmeli altmış lira. Peluş çocuk yastık iki yüz otuz dokuz. Bebek yastık kılıfı ikili elli. Bebek ağız silme mendili dörtlü altmış lira. Bebek kundak banyo havlusu yüz elli dokuz lira. İkili bebek çorabı kırk. Figürlü keçe organizer yüz lira. Penguen organizer sepet iki yüz yetmiş dokuz lira. üç bölmeli organizer üç yüz kırk dokuz lira. Çocuk panduf yüz yirmi dokuz lira. İkili çocuk çorabı elli lira. Taşıma kutulu mama kaşığı doksan. Üçlü uzun saplı besleme kaşığı seksen. Kapaklı mama tabağı yüz lira. Çok amaçlı sehpa yüz yirmi dokuz. Üçlü katlanır bebek küveti seti altı yüz doksan dokuz lira. Mama tabağı silikon vakumlu yüz yirmi dokuz lira. Çift renkli el destekli çocuk klozet adaptörü yüz lira. Çift renkli çift katlı çocuk basamak tabure yüz doksan dokuz lira. Köpekçiğin oyun macerası üç yüz kırk dokuz. Eğitici köpekçiğin oyun macerası üç yüz doksan dokuz. Eğitici hikaye kitabı altı yüz doksan dokuz. Renkli bloklar iki yüz doksan dokuz. Bebek puzzle yetmiş lira. Bebek puzzle çeşitleri elli lira. Sevimli çıngırak elli. Erken eğitim zeka kartları seksen. İlk arabam dört yüz kırk dokuz lira. Aktiviteli ilk adım arabası üç yüz doksan dokuz. İlk yaş aktivite masası üç yüz doksan dokuz lira.
Sevimli telefon yüz, halkalı araba yüz, Bultak kaplumbağa yüz on dokuz lira. Gökkuşağı bulut seti kırk lira. Timsah köpek balığı oyuncak yüz kırk dokuz lira. Altus tezgah altı mini buzdolabı sekiz bin yüz lira. Lenovo on altı gigabayt sekiz inç tablet iki bin dört yüz lira. Trident A beş cep telefonu altı gigabayt RAM yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafıza beş bin sekiz yüz lira. Philips vücut tıraş makinesi bin kırk lira. Altus dört programlı bulaşık makinesi on bir bin lira. Aqua su arıtma cihazı iki bin üç yüz lira. Samsung çamaşır makinesi on üç bin sekiz yüz lira. Samsung Inox bulaşık makinesi on beş bin beş yüz lira.